Çok seri omuz günü. Hemen bacağın altını, ardına ekliyorsun, tamam mı bugünü? Ekstra bir gün yapmıyorsun bunun için. Isınmak için omuzlar. İndir kaldır yeteri kadar. İleri geri yeteri kadar. Omuzlar ileri, omuzlar geri yeteri kadar. Bilekler pek gerek yok. Yap. Ondan sonra omuzun içine dalacağız. Dumbbellimiz burada. Kendisinde yedi kilo var. Bu kadar kallavi gözüktüğüne bakma. Tamam. on iki tekrar. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Güzel. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Çok iyi. iki dakika dinlen. Devam edeceğiz tellerimizle. Sahte karın kasları. Aksiyon. Set iki. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Çok temiz. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Çok iyi. iki dakika dinlen. Bak saymayı unutuyorsun. Saymayı unutuyorsun. Bir dakika dinlen, ben de bir sakin ol. Set üç. Hadi. bir, iki, üç, say lan. dört, unutuyorsun. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Oğlum düşük ağırlık lan, düşük. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Kaldı son set. iki dakika dinlen, görüşürüz lan. iki dakika, iki dakika. Son set. Say lan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Bak. Neyse. Önce ne yapacağını söyleyeyim. Seti bitirdin ya. Statik esnemeni yapabilir bitireceksin. Nasıl yapacaksın statik esnemeni? Olay şu. Şimdi omzu tuttun şöyle çektin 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 çektin. on beş, yirmi, yirmi beş saniye. Aynısı diğer omuz için de yap, tamam mı? Esnemeni yap ve bitir. Şunu unutuyorsun bak, burada amacım kimseyi aşağılamak değil. Eğer bu dünyaya sağlam bir vücutla geldiysen, tamam mı? Elin, ayağın, ağzın, burnun, gözün, kaşın her şey yerinde ve duruyorsa ulan fazla bir bahane yok, tamam mı? Veya belli bir e, psikolojik rahatsızlığın doğuştan veya kalıcı iyileşmeyen. Lan normal ya, bildiğin sıradan bir insansan. Şimdi bana normal kavramı ne olduğunu şey yaptırmayın. Tamamıyla sağlıklıysan diyeyim, tamam mı? Hiçbir şey senin bahanen olamaz. Hiçbir şey. Ne yapmak istiyorsan, tamam mı? Yapabilirsin. Ha, başarabilirsin demiyorum. Ne yapmak istiyorsan yapmaya çalış. Madem bütün imkanların var, tamam mı? Şansını dene, zorla. Zaten herhalde max yetmiş senen falan var şansını denemek için. Başka da zamanı falan yok. Ha bu yetmiş sene olmaz. Kimisi için on saniye falan, tamam mı? Bilemezsin, sayamazsın. Sadece şu anda kal, değerlendir, farkında ol. Kendine güven, sürece güven. Maskeli adam buradaydı.